No consolation will ease my pain. Hiçbir teselli acımı dindirmeyecek. Kimin acısı? Benim acım. Çünkü kaybettim kim? Ben kaybettim. E, neyi? Araba kazasında karımın yanı sıra işimi kaybettiğimden dolayı hiçbir teselli acımı e, dindirmeyecek diyor. Yine ikinci cümlede de my pessimism, kötümserliğim ifadesi. Yani birinci tekil şahıs e, zamirleri arıyoruz burada arkadaşlar. Burada boşluktan sonra bir isim var. Demek ki buraya bir sıfat gelecek. Adjective, e, possessive adjective arıyorum. O da my olu olacak. Çünkü işimi kaybettiğimden dolayı. İkinci taraftaki yapı belki bazılarınız için yeni olabilir. Bununla ilgili şöyle bir hatırlatma yapalım. My wife, my wife ifadesi arkadaşlar, e, the wife of mine possessive pronoun kullanılarak da yapılabilir. Mesela her car diyelim, onun arabası. The car of hers şeklinde de yazılabiliyor. Bunu da hatırlatalım. O yüzden boşluğa Adana'yı getiriyorum.